Büyük imparatorluklar, güçlü devletler neden ve nasıl çökerler? Size bu sorunun cevabının tam 300 yıl önce yazılmış bir kitapta saklı olduğunu söylesem ne dersiniz? Kulağa ilginç geliyor, değil mi? Hadi gelin bu eski rehberin günümüze neler söylediğine birlikte bakalım.
Aslında bu hepimizin aklına gelen bir soru, değil mi? Yani bir devlette tehlike çanlarının ne zaman çalmaya başladığını, o gerilemenin ilk işaretlerinin neler olduğunu nasıl anlarız? Bu sadece liderlerin değil, herkesin merak ettiği, zamana meydan okuyan bir soru.
İşte o sorunun cevabı belki de hiç beklemediğimiz bir yerde olabilir. 1732 yılında o zamanki adıyla Konstantiniye'de basılmış bir kitapta Usûlü'l-Hikem fî Nizâmi'l-Ümem. Peki bu kadar eski bir eser bize bugünün karmaşık dünyası hakkında ne söyleyebilir ki? Gelin hep birlikte görelim.
Evet, şimdi bu kitabın tam kalbine iniyoruz. Bu eseri kaleme alan kişi İbrahim Müteferrika, o günün Osmanlı İmparatorluğu'na bakıp işler neden yolunda gitmiyor diye sormuş ve gördüğü sorunları, yani teşhislerini bir bir sıralamış.
Ve Müteferrika'ya göre bir devleti çöküşe götüren tam 7 kritik sorun var. Belki de 7 ölümcül hata diyebiliriz. Şimdi bu 7 teşhisin ne olduğuna bakma zamanı.
İşte liste karşımızda. Adaletin sarsılmasıyla başlıyor. Sonra liyakatsizlik, yani işi bilmeyenlerin başa geçmesi. Bilime, yeni fikirlere kulak tıkamak, orduda düzenin bozulması, devletin hazinesini çarçur etmek, dünyada olup bitenden habersiz olmak ve idari bozukluklar. Düşündüğünüzde bu liste gerçekten de bir devletin check-up raporu gibi, değil mi? Her bir madde hayati bir organın alarm verdiğini gösteriyor. Hadi o zaman bu o zaman ve şimdi karşılaştırmamıza başlayalım. Ve nereden başlayacağız? Müteferrika'nın listesinin en başına koyduğu, en temel gördüğü konudan, adalet ve hukuktan. Bakın ne diyor? Kanunların uygulanmaması ve adaletin kaybolması. Yani her şeyin başı bu. Eğer yasalar keyfi uygulanıyorsa, adalet duygusu yok olmuşsa, diğer her şeyin çökmesi an meselesidir diyor. Bu, bütün yapıyı ayakta tutan temel direk gibi.
Peki 300 yıl önce söylenen bu sözün bugünkü dildeki karşılığı ne? Siyaset bilimciler buna kurumsal çürüme diyor. Yani bir devletin adalet, eğitim, sağlık gibi temel kurumları artık işlevini yerine getirememeye, şeffaflığını ve tarafsızlığını yitirmeye başladığında işte o zaman halkın devlete olan güveni de yerle bir oluyor, zincirleme bir reaksiyon gibi.
Ve bakın bu karşılaştırma ne kadar net. 1732'deki teşhis, adalet ve hukukun çöküşü. Modern karşılığı, hukukun üstünlüğü ilkesinin çöküşü. İdari düzensizliklerse kurumsal çürüme. İsimler değişmiş olabilir ama sorun tıpatıp aynı. 300 yıl geçse de bazı temel gerçekler hiç değişmiyor.
Peki, adaletten sonra ikinci büyük alarm nerede çalıyor? Müteferrika'ya göre iki kritik alanda daha. Yönetime kimlerin geldiği ve devletin parasının nasıl harcandığı.
İşte o keskin eleştiri burada. Ehliyetsiz kimselerin devlet işlerine geçirilmesi. Yani liyakatsizlik, adam kayırmacılık. Önemli makamlara o işi gerçekten bilenlerin değil de hak etmeyenlerin getirilmesi. Kısacası işi ehline vermemek. Bugün biz buna yönetim kapasitesi krizi diyoruz. Kulağa biraz teknik geliyor ama aslında çok basit. Eğer bir devlette liyakat sistemi çökerse o devletin en temel sorunları çözme, halkına hizmet götürme, bürokrasiyi yönetme yeteneği de felç olur. Motor bozulur, araba yolda kalır. Durum tam olarak bu. Ve tabii liyakatsizliğin hemen ardından gelen bir diğer büyük sorun para. Metin çok net söylüyor. Devlet hazinesi israfta ve kötü kullanımlarda heba olur. Yani devletin kasası gereksiz harcamalarla, israfla, kötü yönetimle boşaltılır. Bu grafiğe bir bakalım. Devletin kaynaklarını bir bütün olarak düşünün, bir kısmı hazineye gidiyor, evet. Ama bakın israfa ve yolsuzluğa giden pay ne kadar büyük. Tıpkı Müteferrika'nın 300 yıl önce uyardığı gibi bu tür sızıntılar bir devletin zenginliğini ve gücünü içten içe kemirip bitiriyor. Yine özetleyecek olursak 1732'de adam kayırma ve liyakatsizlik denilen şeye bugün yönetim krizi diyoruz. Hazine israfı ve kötüye kullanımı ise günümüzdeki mali sürdürülebilirlik krizi veya sistematik yolsuzluk kavramlarına denk geliyor. Dediğim gibi terminoloji değişiyor ama öz aynı kalıyor.
Şimdi geldik son teşhis grubuna. Bu da bir devletin hayatta kalması için belki de en önemli konulardan biri dünyaya bakışı. Yani yeni fikirlere ve dışarıda olup bitenlere ne kadar açık olduğu.
Bakın ne kadar net bir uyarı, bilim ve fen erbabının görüşlerine kapalı olmak. Yani bilime, bilgiye, uzmanların sözüne kulak tıkamak. Bu, bir devletin kendi kendini yenileme, gelişme ve ilerleme motorunu durdurması demek. Durgunluğun ve gerilemenin en kesin formüllerinden biri.
Bu karşılaştırmada çok çarpıcı. 1732'de o günün dünyasında coğrafyayı bilmemek, Avrupa'daki gelişmeleri takip etmemek eleştirilirken, bugün buna stratejik istihbarat eksikliği diyoruz. Bilimsel görüşü reddetmekse düpedüz adaptasyon başarısızlığı. Yani etrafında dünya değişirken senin aynı yerde sayman. Bu o zaman da şimdi de affı olmayan stratejik bir körlük.
Listede bir madde daha var ki o da çok kritik. Ordunun teşkilat ve nizamdan mahrum olması. Metin, ordudaki disiplinsizliğin sadece bir savaş gücü kaybı olmadığını söylüyor. Bu aynı zamanda devletin genel çürümesinin de bir göstergesi. Çünkü düzenini kaybetmiş bir ordu dışarıya karşı bir kalkan olmaktan çıkıp içeriye karşı bir tehdit haline bile gelebilir. Bugünün dünyasında bu duruma güvenlik sektörü başarısızlığı adını veriyoruz. Anlamı çok net. Bir devlet, silahlı kuvvetleri üzerindeki kontrolünü ve onların disiplinini kaybettiği anda en temel varlık sebebi olan güvenliği sağlama görevini de yerine getiremez hale gelir.
Peki tüm bu maddeleri bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Aslında karşımızda 18. yüzyıldan günümüze uzanan, zamana meydan okuyan evrensel bir uyarı listesi var. Gelin şimdi bu dersleri son bir kez toparlayalım.
Evet, 300 yıl önce yapılan bu analiz aslında günümüzde bir devletin ne kadar sağlıklı olduğunu ölçmek için kullanabileceğimiz zamandan bağımsız 5 temel göstergeye indirgenebilir. Nedir peki bu 5 gösterge? 1. Adalet ve hukukun üstünlüğü. 2. Liyakat ve işleyen bir yönetim. 3. Mali disiplin. 4. Düzenli bir ordu ve güvenlik. Ve 5. Bilime ve dünyaya açıklık. İşte bu 5 sütun bir devleti ayakta tutan temel direklerdir. 300 yıl önce de böyleydi, bugün de böyle.
Bu uyarılar tam 300 yıllık. Peki bu eski ama bir o kadar da güncel görünen işaretlerin izlerini bugün etrafımızdaki dünyada, farklı ülkelerde nerelerde görüyoruz? İşte bu tarihsel çerçeveyi alıp günümüze uygulamak ve bu sorunun cevabını aramak da sanırım hepimize düşüyor. Üzerine düşünmeye gerçekten değer.